Counter Strike Xtreme V6'nın yeni bir bölümüne, yeni bir moduna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oynayacağımız mod Zombie Mode 3 oynayacağız arkadaşlar. Bu arada bendeniz Bro Gamer Oyuncu. Hemen fazla vakit kaybetmeden şuradan New Multiplayer Game'en basalım. Zorluğumuz normal. Gene 10 tane bot. Bu sefer de nerede oynasak? Dust 2 ya. Dust 2 güzel. Buradaki ayarlarımıza bakıyorum şu anlık. Herhangi bir şey yok. Ayarlayacağım. Falan filan. Okey. Start tuşuna basıp oyunumuz bir açılsın. Bakalım bu modda neler yapabileceğiz. Şimdi ne seçsek? Hadi teröristten devam. Bu sefer de Jennifer'la oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere biraz zombi modun özelliklerinden de biraz söylemek istiyorum. Zombi modunda yukarıda gördüğünüz bir sayı var. O sayı bitince oyun random bir zombi verecek. Bir ya da iki. Evet, şu an iki tane zombi verdi. O süre bittikten sonra zombi veriyor iki kişi ve o zombiler de virüsleri bize bulaştırıyorlar ve biz de zombi olup diğerlerine biz de virüsleri bulaştırmış oluyoruz. Oyunun böyle bir amacı var yani. Size bu şekilde anlatmış olayım. Onun dışında şöyle özel silah kutular var. Tabi şu an oraya gidemeyeceğim. Zombiler var. Hayır hayır hayır. Abi bu çok yalaşmıştı bak. Şu an üstüme 5-6 tane geliyor. Bu arada level olayımız da var. Her bir zombi vurduğunuzda leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça da vuruş hasarınız daha çok oluyor. Onun dışında polislerle teröristler artık bir burada. Birbirlerine saldırmıyorlar. Yani ikisi ekip olup artık zombilere karşı savaşıyoruz burada da. Arkama hiç güvenmiyorum ha. Her an bir zombi gelebilir. Level 4'üm. Level 5. Özel silah kutularından biraz alalım ya. Onlar bayağı işimize yarayacak çünkü. Bazı büyük boss zombileri de var arkadaşlar. Onlar da bayağı tehlikeli. Level 6.
O çok hızlı mesela, o çok tehlikeli. Abi nasıl yaklaşmış? Bak senin yüzünden kutuyu alamadım. Bu arada o zombilerin, yani şu anki buna vurmuş olduğum görünmezlik modları da var. Her bir zombinin de başka bir özelliği var arkadaşlar. Tabii şu an beni hallettiler. Ben arada kaldım çünkü orada bir şey yapamadım. Ve oyun size silah verme özelliğini de açıyor. Mesela bunlar diğer modlarda yok. Sadece bu mod özel. Kendi base'lerinizden gene silah falan alabiliyorsunuz. Ama hangi takımı kullanıyorsanız, işte teröristseniz terörist base'inden, polisseniz polis base'inden, o şekilde. Şimdi ne diyorduk? Şu özel silah kutularını biraz deneyelim. Kutular geldikçe zaten mini haritada görüyorsunuz kırmızı yanıp yanıp sönen şeyler o kutuların yerlerini söylüyor. Oradan kolaylıkla bulabilirsiniz. Yalnız şu arkamdan gelen zımbırtıyı bir halletmem lazım benim. Allah sana bombe. Evet, şimdi şu silah bayağı etkili arkadaşlar. Dürbünlü AK. Şimdi başka silahlar da var tabii bak. Bundan bakalım. Aynı silah. Ha mesela ikili Deagle verdi. Ve bu da bayağı etkili. Bunu bir halledek bakalım. Görüyorsunuz yanımıza bile yaklaştırmıyoruz o derece. Gel bakalım gel. Nereye kaçıyorsun? Buradayım. Night Vision'ı açalım karanlık yerlerde. Allah Allah. Hiç görmedim biliyor musun? Görünmezlik modunu açmış. Neyse olur o kadar. Şimdi hemen ben buradan kendi base'imden ne alsam. Hadi şöyle güzel bir Gold M4 aldım. Bir tane de Anaconda ver.
7, 6,
Ben de şu kurabiye bombasından verirsen çok sevineceğim. Teşekkür ettim.
2, 1.
Tamam. Hala zombi ben değilim. Abi zombileri de random seçiyor arkadaşlar. Kime denk gelirse. Buradayım. Buraya gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Abi burada katliam oluyor. Tam tahmin ettiğim gibi. Bu arada şu askerler, komutanlar da yeni geliyor. Bunların elinde bir silah var arkadaşlar. Efsane bir şey. Yanına yaklaştırmıyor. O silah bir vuruyor. Zombi var ya, bildiğin sarsılıyor yani. Yanına bile yaklaştırmıyor. O derece güçlü bir silah olduğunu size söylemek isterim. Bu arada oradan bayağı bir zombi öldürüp level kastık. Beyler yaklaşmayın oraya. Tara. Tarayın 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 tarayın. Bunların da bir şarjörlerini dolduralım. Zombiler de tabii tekrardan doğup doğup geliyorlar buraya. Komutan sen ölmesen bize lazımsın. O elindeki silah bayağı güçlü. Geliyor geliyor geliyor. Geri çekil. Kutulardan biraz alalım ya. Bir tane vardı zaten diyecektim. Zombi var elimde. Tek attım lan ben de. Artık level 10'uz arkadaşlar. Son level'iz. Seni de aldım. Heh. Mesela şu silah geldi. Akrep silah. Bu bayağı efsane. Mesela şöyle sağ klik yaptığımda ekstradan bir can götürüyor diyecektim ki zaten zombi oldum. Ve zombi olduğumda da şu özelliğimi kullanıp karakterlerin kullanmış olduğu silahı yere düşürebiliyorum. Bu bayağı etkili bir şey. Şu an evet bir kişi kalmış. Sen de buradasın. Evet arkadaşlar gördünüz. O özelliğe bastım. Silahı yere düştü ve etkisiz hale getirmiş olduk. Evet şu da son roundumuz olsun. Bundan sonra bitirelim videomuzu. Abi ben buradan bir tane machine gun almak istiyorum ya. Yanına bir tane de şu ikili oto tabancadan alalım. Tamam zombi bu. Tara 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 tara. Tarayın beyler tarayın. Ama yaklaşma bana. Bunu da aldım. İki kişi aldım beyler. Tamam sen bizdensin. Lan korktum. Allah Allah.
Burada bir yerde sesini duydum. Aynen aynen. Yukarı çıkıyor. Buradayım. Level 4. Kutuyu da alalım. Ne verdin? Sadece mermi. Bazen silah da vermiyor arkadaşlar. Sadece mermi de veriyor. Level 8, level 9. Oo, çok hızlı yükseliyoruz bak. Bizimkiler iyi hallediyor. Helal lan size. Evet, level 10. Damage 200. Hı. Silah da bayağı etkili arkadaşlar. İkili SMG. Evet, Humans biz. Artık biz kazandık bu maçı da. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Counter Strike Xtreme V6'nın Zombie Mode 3 modunu oynadık sizlerle beraber. Bayağı eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Bayağı bir eklenti var oyunda. Ben bayağı sevdim. Umarım sizler de indirip bu oyunu bu modda deneyebilirsiniz. Kesinlikle öneririm sizlere. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.